Bedir, Uhud ve Hendek savaşları müminleri yurtlarından çıkaran müşriklerle yapılmıştır. Peygamberimizin on yıllık Medine döneminde bu savaşların dışındaki gazve ve seriyelerin tamamı üç kırmızı çizgiyi aşmayan savaşlardır diyebilir miyiz?
Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı savaşların tamamı elbette ki e, bu ayet-i kerimelerde belirtilen. Mesela en meşhur olan Hayber'dir. Hayber'deki Yahudiler biliyorsunuz e, Mekkeli müşriklerin Medine baskını yani Hendek Savaşı e, için geldikleri sırada onlara destek vermişler. Hayber'deki Yahudilerle Mekke'deki müşrikler Müslümanlara karşı tam bir ittifak kurmuşlar. Herhangi birisine bir hücum olduğu takdirde diğerinin yardıma geleceğine dair anlaşma sağlamışlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Savaşı'nda gereken direnci göstermiş ve Mekkeliler eli boş geri dönmüşlerdi. Sonra Mekke'deki Yahudilerden olan Beni Kureyza da destek verdiği için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların oradan çıkarılmasını sağlamıştı. Şimdi ondan sonra yaptığı şudur. Yani Müslümanlara karşı Müslümanları Medine'den çıkarma konusunda anlaşmış olan Hayber Yahudileri ile Mekkeli müşrikler yani anlaşmışlar. Zaten Beni Kureyza Yahudileri şey Beni Nadir Yahudileri daha önce Mekke'den çıkarıldıkları için Hayber'den sürekli Müslümanlara karşı bir düşmanlık içerisindeydiler. Şeyden sonra yani şimdi düşmanın e, gelip de şey yapmanı e, beklemene gerek yok. Zaten gelmişler şeye e, Medine'ye. Başarılı olsalardı oradaki Müslümanların tamamını kılıçtan geçirecekler. Yani. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önce haram aylarında, hac mevsiminde Mekke'ye gidiyor.
Mekke'dekilerle Hudeybiye Antlaşması'nı yapınca, on yıllık saldırmazlık antlaşması yapılınca Mekkelilerin Hayber'le bağını koparıyor. Hayber'le bağını koparınca sıra Hayber'i cezalandırmaya geliyor. Oradan geçiyor Hayber'e ve Hayber'de de bazı bölgeleri savaşta alıyor, bazı bölgelerle de sulh anlaşması yapıyor. Yani dolayısıyla en, en meşhur olay bu. O üç kırmızı çizgi burada da çiğnenmiştir. İşte Beni Mustalik kabilesinin Müslümanlara hücum etmek için hazırlıklarını yaptığını duyunca onlara karşı gitmiştir. Yani hiçbirisinde hücum savaşı, yani Müslümanların başlattığı bir eylem yoktur. Onlar başlatmış ama bunlar da eli kolu bağlı olarak durmamışlar. Mesela şey de e, Tebük Savaşı da aynı şekilde yapılmıştır. Bizans e, devletinin, imparatorluğunun Medine'ye harekete geçtiğini haber alınca Mekke'nin fethinden bir hafta sonra Resulullah en zor şartlarda yaz mevsimi olmasına rağmen Tebük'e kadar gitmiş. Yani orada onları püskürtmüştür. Mu'te Savaşı da aynı şekildedir. Dolayısıyla yani şöyle Kuran-ı Kerim ışığında bu savaşların tamamını incelemeye ihtiyaç vardır. O zaman görülecek ki Resulullah'ın herhangi bir ayete aykırı davranış yapması söz konusu olamaz.